Kardeşim ben H D P'liyim. Tamam mı? Ben sonuna kadar Serhat AK Parti kardeşim benim vereceğim bir parti değil. Oy vereceğim bir parti değil.
Ama savunuyorsun.
Savunurum. Yönetimde bir sıkıntı yok kardeşim. Yanlış anlamayın.
Kimde var sıkıntı?
Adam güzel yönetiyor. Bir dakika.
Yine AK Parti, yine AK Parti.
Üstümüzde hiçbir şey kalmayacak.
Yani onlara mı vereyim?
Evet. Hepsi, hepsi kral hayatı yaşıyor ama yine hamdolsun demiyor. Boş versene.
Herkes tarafından biliniyor.
Ne ne bil ne olarak biliniyor?
Yani Türkiye bitmiş ya, içi boşalmış artık yani.
Abi iyiyiz geçiniyoruz diyenler var ona bakarsın.
Kim bu ya? Kim nerede nerede?
Var diyor, asgari ücretle çalışıyorum yine geçiniyorum yine biriktiriyorum diyor.
Allah Allah. Yok canım, öyle bir şey yok. Hep böyle şişirme. Yani TÜİK'in gördüğü yani şişirmeler nasılsa yaşam da bu.
Ne, yani neden peki bu durumdayız? Neden hani şikayetçiyiz?
Nasıl neden? Yani hükümetin durumudur. Elde savaş var. Burada güllük gülistanlık, oranın ekonomisine bak, Rusya'nın, Ukrayna'nın, bir de Türkiye'nin durumuna bak yani. Belli etmiyor mu? Tuzu kuru olanların hali başka.
Cumhurbaşkanımız diyor ev, araba yok satılıyor.
Öyle mi? O zaten yandaşları tarafından yok satılıyor. Yani bir halkın içine bir insinler ondan sonra. Yani öyle saraydan öyle bakmakla yok satılıyor. Yok satanlar kim? Yok satan, yok alanlar tarafı kim? Yandaşlarıdır canım. Yani bunu bilmeyen mi var?
Yani bilmiyorum, kendisi öyle söylüyor hani diyor gayet hani hatta geçenlerde de başka bir açıklaması vardı. Yani açım diyen diyor vicdansızlık yapmasın diyor. Aç yok.
Allah Allah.
Evet.
Ya sen o zaman halkın içine bir girsin bakalım yani. Yani aç olanları görür. Yani
Asgari ücret yükseldi peki buna ne diyorsunuz? Yeterli mi sizce?
ya canım şimdi asgari ücret yükselmesiyle yani şu anda cebine zaten o asgari ücreti koy, bir çarşıya çık, iki üç ürün aldıktan sonra bitiyor zaten yani. Yani zaten alım gücü bitmiş yani. Ya akaryakıt almış başını gidiyor. Ha ben şu anda ben pazarcıyım. Benim direktmen zaten aldığım ürünlere yansıyor bunlar yani. Vatandaşa yansıyor. Yani bu geçim yani nereden sağlanacak? Onlar için her şey güllük gülistanlık yani.
Ortalık harbi fırfar valla.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam.
Hatırladın mı beni?
Peki abi e, aklınıza var mı bir cumhurbaşkanı adayı veya bir parti seçim olsa?
Canım Allah hayırlısı neyse o olsun. Bırak o da bize kalsın.
Peki daha önce iktidara verdiniz mi?
Bizde ver, vermez olur mu ya? Her, her insanın gönlünde bir yatacak aslanı vardır o. Herkes tarafından biliniyor o.
Sağ olasın. Sağ olasın abi.
Arkadaş.
Niçin? Bu neye bağlıyorsun?
Vallahi her şey on numara. Beş yıldız. Güzel yani. Sıkıntı yok.
Yarın bir gün, ya yarın bir gün üstümüzde hiçbir şey kalmayacak.
Yine AK Parti, yine AK Parti.
Ne onlara mı vereyim?
Evet.
Peki millet neden şikayetçi?
Kim şikayetçi?
Millet yani şurada gel sana on kişi on kişi çevireyim onu da şikayetçi.
Ya millet, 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 millet hepsi, hepsi kral hayatı yaşıyor ama yine hamdolsun demiyor. Boş versene.
Ya şükür gayem doyuruyor mu peki?
He?
Şükür gayem doyuruyor mu?
Şükür kim aç kalmış ki? Kim aç kalmış?
Ben şikayetçiyim ben.
Şükür diyorsun ha, şükür Allah diyor.
Ben he abi.
Ne iş yapayım?
De as bak asgari ücret alıyorsun değil mi abi?
He.
Tamam.
Asgari ücret yukarı tarafta yaşıyorsun.
He. Tamam.
iki bin beş yüz lira, iki bin dört yüz lira ele ev kirası.
Beş buçuk oldu ha. Asgari ücret.
Tamam da beş, beş buçuk doğru mu?
Tamam.
Ya ne kadar?
Yana kadar mı?
Doğru söylüyor. Pantolona baktım da yani üç yüz otuz dokuz lira.
Heh.
Yarın bir gün var ya soyunuk halde gezeceğiz.
Aynen.
Dur konuşsun bakın, konuş bakın.
<laughs> Şu an üstümüzde bir şeyler var.
Elektrik ne kadar geliyor abi? Klima yakabiliyor musun evinde?
Ama elektrik yüz otuz iki yüz milyon geliyor.
Kaçak abi.
Kaçak mı kullanıyor?
<laughs>
Ha? Kaçak değil ya, ne kaçağı?
Abi ben evime yedi yüzden aşağı gelmiyor.
Evime geldi ha, geçen gün yüz, yüz altmış milyon geldi.
Bak yedi yüzden aşağı, yedi yüzden aşağı gel gel.
İndirim de ind, indirim de var. seksen milyon para ödedim.
yedi yüzden aşağı, yedi yüzden aşağı gelmiyor.
seksen milyon para ödedim.
Seninki kaçak dayı he?
Elektrik mi?
A, seninki kaçak dayı.
Kaçak mı? Zorla benim elektriğimi kaçak mı yapacaksın yani?
Akşam ha,
Dur aranıza gir. <laughs>
Siz o işi bana sorun.
bana niye yedi yüz geliyor sana iki yüz lira üç yüz lira geliyor?
He? E, klimayı sabah akşam açarsan yedi yüz gelir tabi baba.
Yok. Akşam dokuzdan dörde kadar.
He?
dokuzdan dörde kadar. Yakmayayım gene üç yüz lira geliyor.
Klimayı açıyor.
Klima açmayayım.
E tabi klimayı keyfi açmışsın bırakmışsın ki.
Açmayayım ya, tamam, klimayı açmıyorum.
Sen herhalde çarşıya çıktığında da klima açık.
Klimayı açmıyorum.
Sen geçinebiliyor musun rahatla?
Vallahi süper geçiniyorum. Çok şükür.
Bir ta en son ne zaman tatile gittin?
En son bir hafta önce.
Nereye gittin?
Şeye gittim, denize gittim. Nereye gideceğim ki?
Yani daha söylerken, daha söylerken bile
Ben İstanbul'a gittim, Ankara'ya gittim, Karataş'a gittim, Mersin'e gittim.
Karataş'a gittim.
ne? Sizin için hayat nasıl peki?
Doğru mu baba?
İyi mi?
Efendim?
Sizin için değil mi?
Allah'a şükür.
Çok ayrımları
Tayyip Baba sağ olsun, araya gittik. Poku yemişik.
Bir şey diyeceğim.
Öyle diyeyim ben sana dayı. Dayıcım araba alacaktım. Benzin oldu otuz lira.
yirmi beşe düştü.
yirmi beşe düştü, yarın otuz beş olacak. Haberiniz olsun. Ee, sağlam bilgi. Yani geçiniyor Allah. Allah razı olsun Tayyip Baba'dan.
Ama nasıl geçiniyor sor. Nasıl geçiniyor? bir milyon ekmek e, ekmek ne zaman?
Bir şekilde geçiniyor işte. O da bizde kalsın.
E, yedi sene önce mi ne? kırk kuruş, elli kuruştu. Şimdi dört milyon. Bir düşün, bir aile günde yirmi tane ekmek yese, herkes bir tane yese kırk milyon, dört milyondan ne kadar yapıyor?
Benim ailem benim ailem sekiz kişilik bir aile. Bizim eve sekiz tane ekmek girmesi gerekiyor. üç liradan yapıyor yirmi dört lira.
dört milyon, dört milyon. dört
dört liradan ne yapıyor o zaman? Ya dört lira olmuş.
kırk milyon yapıyor.
Bak benim haberim yok. Ha, ekmek almıyorum ki baba.
Abi biz ekmeğe çalışıyoruz sadece.
Aç kalıyor.
yani sadece karın tokluğuna mı çalışıyoruz?
Aynen.
Sadece ekmeğe çalışıyoruz.
Neden peki böyle şikayetçi?
Benim bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben yüz altmış lira maaş alıyorum.
Abi bizim ülkemiz yatırım ülkesi.
Bir dakika ben ben yüz altmış lira maaş alıyorum. Yevmiye alıyorum. Baraj yolunda çalışıyorum. Dağlıoğlu'nda oturuyorum. iki dolmuş yapıyorum. Gitmek için gidiş geliş dört dolmuş kırk lira. Günlük kırk lira dolmuşa gidiyor. Şu sigara otuz bir buçuk lira. Şu sigara otuz bir buçuk lira. Etti sana ne etti? yetmiş lira.
yetmiş bir.
Bana günde kaldı doksan lira.
Şimdi sana ne derler biliyor musun? İçme derler.
İçme derler.
İçme mi?
Ondan sonra klimayı açma derler. Televizyonu çalıştırma derler. Buz gibi evde yatarsın, sobayı açma derler. Derler de derler yani. Böyle yani.
Ne, şu an neden ülkemiz bu hale geldi?
Neden bu ülkemiz bu hale geldi?
Abi yönet, yönetimde sıkıntı var.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yönetimde bir sıkıntı yok kardeşim. Yanlış anlamayın.
Kimde var sıkıntı?
Nasıl yönetim?
Adam güzel yönetiyor. Bir dakika bekleyin. Adam güzel yönetiyor. Avrupa mesela diyor ki bunu yapma, adam yapıyor. Ne oldu? Avrupa bunu düşürüyor. Doları yükseltiyor. Bunu ya, yani dış güçler yapıyor kardeşim. Bunu herkes biliyor. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
yirmi sene önce dış güçleri yok muydu?
Dış güçler yirmi sene önce de vardı. Yanlış anlama, yirmi sene önce dış güçlere çalışıyordu devlet. Öyle söyleyeyim ben sana. Bunu, bunu herkes biliyor kardeşim.
Şu anki şu an senin o geçtiğin köprüler şey hiçbiri bizim.
Burada ben yanlış, hayır bir dakika yanlış anlamayın. Kardeşim ben H D P'liyim. Tamam mı? Ben sonuna kadar Selahattin Demirtaş cezaevinde de şey oldu, aday oldu, ben gene ona verdim. Yani AK Parti kardeşim benim yani vereceğim bir parti değil. Oy vereceğim bir parti değil.
Ama savunuyorsun.
Savunurum niye? Çünkü adam yapıyor kardeşim. Selahattin Demirtaş ondan daha iyi yapar. Bunu çok, bunu herkes net söylüyorum. Burada herkes gelsin. Selahattin Demirtaş ondan daha iyi yapar. Ama o adam da güzel yaptı. Ne yaptı? Yani kendi uçağını yaptı, helikopter yapıyor kardeşim. Bunu herkes biliyor. Allah'a emanet olun.
Doğru söylüyor.
Tamam söyle düşünüyorsun.
Yapıyor ama o kadar da çalıyor.
Geçim durumunu nasıl?
Çok kötü, berbat. Allah kahretsin bu devleti, berbat. Mesela bak ben şimdi BİM'e gidiyorum, tamam mı? Atıyorum beş yüz T L ile gittim. Bir pirma alıyorum, bir mama alıyorum, bir cici baba sütü alıyorum. Abur cubur alıyorum. Bir dört yüzüm zaten orada piç oluyor gidiyor. E yüz T L ile ben ne yapayım? Benim içtiğim sigara olmuş otuz bir buçuk. Ben günde üç paket sigara içiyorum. Ne kadar yapıyor hesaplayın hele. doksan üç milyon, doksan dört buçuk milyon para yapıyor. beş yüz milyonu bir yarım saatte piç oldu. Şimdi ben buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Bu adalet mi? Ayda bana verdiğin bir milyar iki yüz, bir milyar yüz, bir milyar para. Lan ben onu haftanın zaten yarım gününde harcıyorum. Yani şimdi ben buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Bana biraz yardım yapsın. on dokuz Mayıs'ta oturuyorum. Teksas Mahallesi'nde oturuyorum. Çocuğumun can güvenliği yok orada. Bir buçuk yaşında bir oğlum var, elinden öper. Babası hapis, ayrıyız babasıyla, tamam mı? Yani aile durumu, aile durumu zaten berbat. Aile durumu zaten berbat. Eşimin ailesiyle görüşmüyorum, ailemle görüşmüyorum. Tek başıma yaşam mücadelesi veriyorum. Buradan da Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Artık bir adalet istiyorum, anladın mı? Bir buçuktan ne dersen Allah belanı versin. <laughs> İstersen at, umurumda değil ki. Yapacağı çok çok ceza verecek, cezaevine atacak. Hayırdır? Ondan mı korkuyorum sanki? Zaten bütün sevdiklerimi almış, Kürtçülere tıkmış, Allah boyu devrilsin. Kürtçüleri doldurdu da doldurdu. Neresine götürecek bu adam, ben anlamadım ki. Altı yıldan beri birini bekliyorum. Tuttu cezaevine tıktı. Adam öldürmedi, adam öldürdü dedi. Allah belasını versin. Bir şey söyleyeceğim. Boş boş şeyler yapıyor.
Ne bileyim boş binalar yapıyor, boş köprüler yapıyor. Yok heykel dikiyor, yok bilmem ne dikiyor. E sen onu yapana kadar fakir fukarayı bir araştır. Yani ihtiyacı olan insana değil, ihtiyacı, ya ihtiyacı olmayan insana değil, ihtiyacı olan insana ver ki bir dua al, değil mi? Şimdi ben burada konuşacağım. Oğlunun alt katından altmış bir kişi on, on bir gün boyunca paraları taşımayla bitiremedi. Yani ağzımı açtırtmasın buradan oraya. Kazdırtmasın bana devletin kuyularını.
Yani ekonomik durumları söylüyoruz.
Ekonomik durumunun düzelmesi için bu kasıtlı olarak bütün fabrikaları kapattı. Türkiye genelinde. Bugün ben Adana'da tekstil fabrikalarında çalıştım. dokuz tane fabrikada çalıştım. Ne kadar tekstil fabrikası varsa hepsini kapattı. Yalnız Adana'da değil, değil, Türkiye genelinde. Ondan sonra mazotu, gübreyi, tohumu zam üstüne zam yaptı. Çiftçiler anasını belledi, elini kolunu bağladı. Yani bu durumda ekonomik düzelmez. Düzelmesi için kapanan e, fabrikaların çiftçiye destek verilmesi lazım. Kapanan fabrikaların da açılması lazım. Bu adamın işi dalavere dalavere, hani eskiden bir laf vardı. Dalavere dalavere Kürt Mehmet nöbet ederlerdi ya. Artık yani o Kürtlerin de gözü açıldı. Bu adam yani bana göre yani insancıl bir yanı yok. Milleti, Türkiye'yi uçuruma götürüyor. Bu ekonomik böyle düzelmez. Ya tekel fabrikası kapanır mı? Et fabrikası kapanır mı? Tekstil fabrikası kapanır mı? Tarihte İzmir e, yağ fabrikası var, o kapanır mı?
Bir de yani bir yani bu yani şey insan yani Müslüman bir insan yüz yüz kırk bir bir bin lira yedi yüz maaş alır mı? Bak ben işte emekliyim, bak bir milyar tamam şey gelmiş, fatura gelmiş bana. Tamam ben ben ne yapacağım peki? Bu bu adam yani söylüyor ki şükredin diyor. O gelsin benim yani yani ma maaşımı alsın, ben ben onun maaşını alayım o zaman. Eğer yani bu, bu, Müslümansa, hatta hakiki Müslümansa ha. Gerçi onlar gibi Müslümanlık olmaz.
Şimdi eskiden eskiden mesela beş çocuğu olanlar rahatlıkla üniversiteye gönderiyordu.
Teşekkür ederim.
Bir kişinin maaşıyla. Ama şimdi bir kişinin maaşıyla bir çocuğunu ilkokulu, ilkokula bile yollayamıyor. Eskiden mesela ben otuz liraya ayda taksitle yer aldım. yüz metre yer aldım. Ama şimdi e, bir metre bile alamazsın. Durumu o şekil olmuş yani.
O kadar kötü olur yani.
Evet evet, durum çok kötü. Türkiye'yi uçuruma götürdü bu adam.
Ama kendisi geçen diyor ki "A- arabalar yok satılıyor yani.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Ya yalanı şundan belli. Kendisi diyor ki buzdolabını biz getirdik, elektriği biz getirdik diyordu. Çeşmeyi biz getirdik diyordu. Televizyonu biz getirdik diyordu.
<laughs> Teknoloji gelişiyor.
E kendine göre teknolojiye gelişir ama bana göre değil yani o.
Yok yani ha, normalde teknoloji geliştiriyor. O yani söze getiremez.
Evet evet evet. O insanları şey etmek için. Nasıl olsa insanlar bana uyuyor.
Peki daha önce oy verdiniz mi kendisine?
Hayır, vermedim de vermem de. Günahımı daha yine vermem ben. Günahımı daha yine vermem ben.
Peki sizin aklınıza var mı bir aday, Cumhurbaşkanı veya bir parti?
Vallahi benim aklımdan e, Kemal Kılıçdaroğlu var.
Yani, yani aday olmasını ister miydiniz?
Evet, Cumhurbaşkanı adaysının olmasını isterdim. Kemal Kılıçdaroğlu'nu.
Ya C H P'ler bile onu pek kabul etmiyor aslında. Genellikle Mansur Yavaş'ı istiyorlar.
Vallahi bunu söyleyenler yalan söylüyor. Bana göre.
Yani C H P'lerin kendisi bile hani kendisi değil de biz Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu istiyoruz diyor.
Ya tamam, İmamoğlu'nu da isteyenler vardır, Mansur Yavaş'ı da isteyenler vardır. O düzmece bir laf yani. Karalamak için.
Mansur Yavaş olsa verir misiniz?
Mansur Yavaş olsa veririm. Ekrem İmamoğlu da olsa veririm. Kılıçdaroğlu da olsa veririm.
Teşekkürler abi.
Peki, iyi günler, rastgele.
Abi, sağ olun.